Çok iyi ya. Kelebeğimi almaya gidiyorum. Ümraniye'den geliyor. Kandil diye ya ben çalışıyorum. Beş buçukta eve geliyorum. Cuma günü dedim hadi kandil günü sen dedim annene git. Kaynanana. Kaynanama git. Dedim elini öp, telefon açmak olmaz dedim. Kaynanaya gönderdim annesine. Ben de gidecektim. Eve gel. Anamla ilgilen. Anamın ihtiyaçlarını gider. Onu yap, şunu yap. Arkadaşla buluş, şunu yap derken oldu zaten sekiz buçuk, dokuz. Ben oraya gidiyorum. Bir saat, iki saat, ya bir, bir buçuk saat sonra annem uyuyor zaten yani oraya gittiğimde. E dedim gerek yok. Dedim cumartesi gelirim hayatım dedim. E, cumartesi de kalktım zaten bir miydi, on iki mi ne? Sabaha kadar oturdum. Filmdir şudur. Onu yap, şunu yap derken <laughs> e tabi saat oldu beş, beş buçuk. Ya bu sefer de dedim hadi. Dedim bugün de gelmeye gerek yok. Aşkım dedim yarın buluşuruz. Arkadaşla buluştum gittim. Oranın yerini gezdik. Dört yol, mört yol falan derken Esenler'i gezdik. Ya ondan sonra evde film falan derken zaten oldu saat on bir buçuk, on iki. Ya bugün de kalktım. Tüm ihtiyaçlarını giderdim annemin. Boşa düştüğümde dedim hazırlandım. Ve şimdi de gidiyorum kelebeğimi almaya. Evet bugün gene Yeni Kapı miting alanında Adıyamanların günü varmış. Ya büyük bir ihtimal onu da çekeriz. Yani büyük bir ihtimal pazartesi veya salı YouTube'da paylaşırım. Yani ya güzel oluyor ya. Ya gidemeyen bir Adıyamanlı ya da ne bileyim canı sıkılan nasıl bir şeymiş diye merak eden girip mutlaka izler. Ya onun için paylaşıyorum. Çok da keyif alıyorum yani. Şimdi Yeni Kapı'ya doğru gidiyoruz. Kelebeğim de Üsküdar'daydı. Vapurla karşıya geçecek. Sirkeci. Ben orta yolda buluşuruz dedim. Artık nerede denk gelirsek. Ben zaten yavaş yavaş sürüyorum. Bugünün tadını çıkartıyorum. Yani Güzel bir şekilde. İşte bu sarsıntıyı yapan, şu durmayan kameram buydu. Demin araziye girdim. Arazide biraz hızlıydım. Bu direkt aşağı indi böyle. Bunun inmesinin sebebi de e, kendi aparatı olmadığı için, yani kendi bağlantı olmadığı için ben de böyle bir şeyi bağladım buraya. Monte ettim. Baksanıza ne kadar oynak. Aslında bu kadar sert olması lazımken değil. İşte o yüzden bu bile bana yeter. Buraya da C G M dört binim var. Kamera takıyorum. O da biraz bozuktu. Görüntüyü çok kötü çekiyordu. İş yerinde solvent, tiner falan derken temizledim güzelce. Ya olduğunca kurtardım diyelim yani. En azından görüntüler ne olduğu belli oluyor. Ya tabii onunla da paylaşıyorum bazen de. Ya anı anıdır ya. Ya tırtılımla geçirdiğim her bir saniye benim için anıdır ya. O yüzden diyorum tırtılımla her yola varım. Kelebeğimle her yola varım. Onlarla her yola varım yani. O yüzden dört duvar arasına sıkışıp kalmak istemiyorum. O yüzden tırtılımla olabildiğince vakit geçirmeyi, tırtılımla maşallah. Ve şimdi şuraya bak. Teknede kaç tane karabatak var.
Çok seviyorlar.
<laughs>
Yani. Bir,
E yani
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane de burada var. On.
her zaman orada var ya. Her zaman orada. Yani o on bir taneymiş. Bir de martı gelmiş aralarına. <laughs> Martı da varmış aralarında. on bir tane. Bir martı. <laughs> Çok güzel ya. Karabatak. Of. Çok güzel hayvandır ya. Suyun altına girebilir. Diplere kadar gidebiliyor. Tabii martılar da bazen onları taciz ediyor. Onlar da kaçmak zorunda kalıyorlar. Ama her zaman bu tekne ortada hangi tekne olursa olsun. İlla bu değil yani. Bir tane daha olsun. Onun da üzerine konmayı çok seviyorlar. Ya mar, karabataklar genelde şeyde kurumaz. Suyun üstünde kurumadığı için kanatları, kanatlarını açarlar. Böyle iki yanına açarlar kanatlarını. Tahmini olarak zaten kanat açtıklarında yani otuz beş kırk santime kadar uzunluğu oluyor böyle. Bunlar normal karabataklar.
Yani çok güzeller ya. Su üstünden uçmayı çok seviyorlar. Yani daha çok hızlanıyorlar. Yani karabadaklar genelde suya yakın uçarlar. Kanatları suya değecek kadar yakın uçarlar. Hızlı. Oo bak balık tuttu. Of. Kocaman balık tuttular ha. Of. Görüyor musun? Of. Kocaman be.
Bak kaç tane çekmiş.
Maşallah. Maşallah. Kaç tane tuttular ha. Adam koca şeyi doldurmuş vallahi. Maşallah koca şeyi doldurmuş. Ne ziyafet çekecektir akşam taze taze. Maşallah. Ne ziyafet çekecektir ha. Ee, hey.